Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta altıncı haftada oynanacak maçların öncesini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmanızı, son olarak da kanalımızda aktif olan katıl butonuna desteklerinizi bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Kırmızı grupta birbirinden güzel maçlar var bu hafta. O maçların öncesini değerlendireceğiz. Toplam dokuz maçın üç maç salı günü, altı maç çarşamba günü kırmızı grupta yeni haftada. İlk olarak salı günü oynanacak olan Bayburt Özel İdare Etimesgut Belediye maçıyla programa başlayalım. Bayburt sezona iyi giremedi. Malum korona olayları. Ardından oynanan maçlarda da sadece Karabük'e karşı bir galibiyet geldi ki zaten Karabük'ü herkes yeniyor.
İki maç eksik zaten.
Hani o maç almaları e, ekstrem, olumlu bir durum değil.
Aynen. Hı hı.
Diğer tarafta Etimesgut ise geçen hafta Elazığ'a karşı kendi evinde kötü bir mağlubiyet aldı Elazığspor'a karşı.
iki bir.
İki oyuncusu da cezalı duruma düştü, İbrahim Alan ve Yusuf Yıldırım. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Etimesgut'un Elazığ maçından dersler çıkardığını ve bu maçta en azından Bayburt deplasmanından en kötü bir puanla Ankara'ya döneceğini düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Öncelikle Etimesgut'un geçen hafta almış olduğu yenilgi bizi şaşırttı.
Evet.
Ee, çünkü Etimesgut tarafındaydık. Bayburt'ta zaten biliyorsun bu sezon Karabük'ü sadece mağlup etti. Ee, son haftada da Turgutluspor'a bir sıfır mağlup oldu ki o maçta bizim beklediğimizin dışında çok iyi direndi.
Aynen.
altmışıncı dakikada penaltı kaçırdılar ve kaçırdığı net pozisyonlar da var. O yüzden iyi bir futbol sergilediler. Bir de şu an iki maçlar eksik biliyorsun. O halde üç puanları var.
Evet.
Eğer iki maçtan da işte üç puan dört puan çıkartırsa Bayburt'un aleyhine, şey, lehine olur. Ee, ben bu karşılaşmada iki takımdan da gol ve goller bekliyorum. Yani sonuç anlamında belki Etimesgut'a yakın bir maç ama ben çok fazla da güvenemiyorum. Çünkü Elazığspor maçında yaşamış oldukları sıkıntı, bir de kalmış oldukları dokuz kişi onları çok etkiledi ki oyuncu da oynamayacak ayrıca bu maçta. Onların da eksikliğini yaşayacaklar.
Aynen.
Yani o yüzden Etimesgut'un işi zor. Bir de geçen hafta Elazığspor karşısında iki sıfır geriye düşmüşlerdi. iki biri buldular ama yani yeterli bir sonuç olmadı.
Evet.
Çünkü zaten gol de geç geldi. Yaklaşık kaçta gelmişti? yetmiş birinci dakikada geldi. Hani beraberlik için belki iyi bir dakikaydı ama zaten o anda on kişiydi bu takım. O yüzden çok da fazla ileri açılamadılar. Ayrıca biliyorsun İbrahim Alan'la Yusuf Yıldırım oynamayacak.
Söyledim zaten.
Aynen, İbrahim zaten kırmızı kart gördü direkt.
Direkt.
Yusuf da ikinci sarıdan atıldı.
Çiftten atıldı. Aynen.
Ee, ben bu karşılaşmada dediğim gibi iki gollü bir maç bekliyorum ama yani sonuç anlamında bir görüşüm yok. Çok zor bir maç.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Elazığspor kendi evinde Kastamonuspor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Elazığspor Beklentilerime göre bence lige gayet iyi başladı.
Evet.
Belki bazı maçlarda sonuç alamadılar istedikleri sonuçları ama oyun olarak iyi oynuyorlar.
Hı hı.
Mesela içeride Turgutlu'ya karşı oyun olarak gayet iyi oynadılar.
Dirençli oynuyorlar.
Çok kaçırdılar. Ardından Ankara'da Etimesgut'u mağlup ettiler. Çok değerli bir galibiyet. Ondan önce Karabük'ü yendiler.
Kesinlikle.
Hadi onu çok ölçü almıyorum ama Elazığspor Serik maçında çok iyi oynadılar mesela.
Hı hı.
İkinci yarıda Serik'i hapsettiler kendi sahalarına. Beraberliği de yakaladılar. Kastamonuspor için ise olumlu hiçbir şey söyleyemiyorum. Benim gördüğüm takımda Kaptan Faruk Öcal dışında mücadele eden bir oyuncu da yok. Ben bu maçta Elazığ'ın kazanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Ya ben de Elazığspor tarafındayım. Kastamonuspor için dediğin gibi söylenecek bir tane daha olumlu bir şey yok. Ayrıca Elazığspor'un şu an yedi puanı var ee, ve eksi üç puan buraya eklenmedi. Eklendiği zaman otomatikman dörde düşecekler.
dört olacak. Aynen.
Kastamonu'da iki puan da. Ee, yönetim yanlışlarını zaten sezon başında yaptı. Hala da yapmaya devam ediyor. İşte yönetim kurulu toplanıp yemek falan yiyor ama yani o yemeği yemenin hiçbir takıma faydası yok. Yani Kastamonuspor yönetimi olarak niçin yemek yiyorlar? Ben onu hala anlayamadım.
Ben de anlamadım.
Transfer görüşmesi mi var? Veya alınan iyi sonuçları mı kutluyorlar diyeceğim. Alınan iyi sonuç yok. Kötü sonuç alınıyor. Demek ki kötü sonucu kutluyorlar o zaman. Ee, Kastamonuspor'un acilen kongreye gidip yeni yönetimi oluşturması gerekiyor. Destek bulması gerekiyor. Yoksa bu yönetimle Kastamonuspor'un işi çok zor. Ee, ben Elazığspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Bana göre de yüzde altmış beşe yüzde otuz beş Elazığspor ön planda. Bu kadar ağır favori görüyorum yani.
Seninle aynı görüşteyim. Ben Elazığ kesin yenilmez diyorum. üç puana da yakın düşüncesindeyim.
Hı hı. Aynen.
Bakalım neler olacak. Salı günü oynanacak son bir maç daha var. Kırşehir Belediyespor Tarsus İdmanyurdu mücadelesi.
Çok güzel bir maç olacak bu maç.
Ben de aynı görüşteyim seninle. Şimdi Tarsus'ta Atilla Yıldırım ve Mertcan ikilisi çok formdalar. Net bir şekilde ön plana çıkıyorlar. Diğer tarafta da Üstün Bilgi ve Ali Kuçik gibi çok önemli iki hücum silahı var bu lig için. Ben bu maçta iki takımdan da gol bekliyorum. Senin düşüncen ne olur?
Atilla biliyorsun eski takımına karşı mücadele edecek.
Aynen.
Geçen sene Kırşehir'deydi ama orada sakatlık durumları falan oldu.
Pek oynayamadı ama. Evet.
O yüzden çok fazla katkı veremedi takımına.
Şans bulamadı.
Kırşehirspor geçen sezon hücum hattında sıkıntı yaşayan bir takımdı ama bu sezon Üstün Bilgi'nin gelmesi, Ali Küçük'ün de gelmesi takımı gerçekten iyi bir şekilde idare ettiklerini gösteriyor.
Ali Kuçik'in gelmesi.
dört maçta üç gol attılar belki ama
Sıkıntı yaşıyorlar.
e, sıkıntı yaşıyorlar. Ya şöyle daha doğrusu dört maçta üç gol attılar. Az gol attılar. Şu anki e, forvet attıklarına baktıklarımız zaman da ama şöyle bir durum da var. İlk hafta Kırşehir'de çok fazla oyuncu eksikti.
Turgutlu maçında.
Korona durumundan dolayı.
Aynen.
Evet, ardından takım zaten bir maçı eksik. E, bir de takım yavaş yavaş kendisini bulmaya başlıyor. O yüzden ben ilerleyen haftalarda Kırşehir'in e, hücum hattının daha da artacağını düşünüyorum gol anlamında.
Evet.
Tarsus'ta bence bu sezonki kadrosuna göre geçen seneyle kıyas yaptığım zaman da gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. sekiz puanları var.
Bodrum'u yendiler. Ee, Sakarya ile berabere kaldılar.
Aynen.
Van Spor'u berabere kaldılar onunla da bir bir aynen.
Van'la da berabere kaldılar. bir bir.
Ee, o yüzden Tarsus bence gayet iyi gidiyor. Özellikle zaten Atilla Yıldırım'ın ve e, Abdülsamed'in son maçta takıma katkı vermeleri.
Mertcan'ın. Alperen Pak bu sene formsuz geçen seneye göre.
Alperen Pak formsuz. Sakarya maçında penaltı kaçırmıştı ilk yarıda biliyorsun.
Oğuz çıkardı.
Aynen.
Aynen.
Ee, o da bence ritmini bulacaktır yavaş yavaş. Zaten ona çok ihtiyacı olacak Tarsus İdman Yurdu'nun. Ben bu karşılaşmada çok gollü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ya Tarsus İdman Yurdu'nun benim bir futbol sever olarak en sevdiğim yanı oyunu çirkinleştirmeyen bir takım.
Aynen. Hep pozitif futbol.
Maçları hep gollü geçiyor.
Geçen sene de bunu yaptılar. Bu sene de devam ediyor ki başta zaten çok hani nasıl diyeyim sana saygılı böyle hiçbir zaman kavgaya karışmayan bir insan var.
Aynen. Ergün Pembe. Aynen öyle.
Ergün Pembe e, takdir ediyoruz gerçekten. Gollü bir maç olur. Gole doyarız ama yani sonuç anlamında yine bu maçta da görüşüm yok. Çok zor bir maç.
Güzel bir maç olmaya aday. Ben iki takımdan da gol bekliyorum.
Evet.
Çarşamba oynanacak altı maç var. Hemen onlara geçelim.
Hı hı.
İlk maç Bodrumspor Kırklarelispor. Bodrumspor lige iyi başlamadı. beş maçta bir galibiyet, dört mağlubiyet. Tek galibiyetlerinde Kastamonu'ya karşı aldılar. Diğer tarafta Kırklarelispor ise beş maç, iki galibiyet, üç beraberlik ve Trakya temsilcisi sağlam savunmasıyla çok ciddi bir şekilde dikkat çekiyor. Ben bu maçta Ersel ve Atakan faktörüyle Kırklareli'ni bir adım önde görüyorum.
Hı hı.
Özellikle Bodrum açık oynarsa Atakan'la Ersel e, kanatlardan yardırabilir. Ben Kırklareli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve üç puana da bence yakın olan taraf Kırklareli. Bodrum'da da genç tehlikeli oyuncular var. Sergen ve Harun ikilisi. O iki ismin Kırklareli'ye tehdit etme şansı var Kırklareli'ye.
Kesinlikle aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Kırklareli yenilmez diyorum.
Hı hı.
Kırklareli eğer bu maçı da kazanırsa zaten felaket havaya girer. Senin yorumun ne olur?
Kırklarelispor bu sezon muhteşem bir performans gösteriyor.
Çok iyi başladılar.
Geride kalan beş haftada e, geçen sezona göre hücum hattı da iyi işliyor bence.
Aynen.
Belki net bir santrafor olmamasına rağmen takım gerçekten iyi gidiyor. Zaten onlar da bu sezon böyle grubun da birbirine yakın olmasından dolayı ben sezon sonuna kadar playoff'u zorlayacaklarını düşünüyorum. Allah korusun yine bir sakatlık, bir Covid durumu olmadığı sürece.
Tabii Allah korusun.
Bir de bu takım devre arasına kadar iyi yerde bitirirse e, devre arasında takviye de gelir diye düşünüyorum ben.
İnşallah olmaz.
Ki bence net bir forvet alınırsa güzel olur.
Aynen.
Rakibe baktığım zaman Bodrumspor da geçen sezonki o hücumcu takım hüviyetini hala sürdürüyor. Tam tersi savunmasını geçen sezon da sıkıntılıydı.
Savunma büyük sıkıntı. Turgutlu'ya giden zaten Süleyman'ı çok arıyorlar. Süleyman şu an Turgutlu'da döktürüyor savunmada.
Geçen sezon giden sıkıntılı savunma hattını da yine bu sezon devam ettiriyorlar. Yani geçen sezonki hem hücum hem savunma sıkıntısı, yani hücumdaki iyilik, e, savunmadaki de kötülük devam ediyor.
Devam ediyor.
Onu söyleyeyim, yedi gol atıp dokuz gol yediler. Yani maç başına yaklaşık iki gol yiyorlar. Bu maçta iki takımdan da gol ve goller bekliyorum. E, Kırklarelispor'un da en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Ben maçın şöyle bir bir, iki iki veya iki birlik Kırklarelispor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Kırklareli oyunu çok iyi kitleyen bir takım. Ona rağmen gollü bir maç bekliyor musun?
Bekliyorum evet. Bazı takımlar vardır. Ee, hani gol atar, gol yer.
Rakibi vardır. Atamaz veya yemez. O takımı da böyle ritme sokar maçlarda. Havaya sokar. Öyle bir maç olarak görüyorum.
Bakalım.
Gollü bir maç olur. Kırklarelispor'un da en kötü sahadan bir puan ayrılacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir durum da var. Düşünüyorum ama çok da böyle hani güvenerek demiyorum. Belki tahmin veriyorum ama yani Bodrumspor kazanırsa şaşırmam, onu da söyleyeyim.
Bakalım neler olacak. Bursa'daki önemli maça geçelim. Karacabey Belediyespor kendi evinde Vanspor'u ağırlayacak.
Felaket bir maç.
Karacabey ligde geçen hafta ilk mağlubiyetini aldı Kırklareli deplasmanında. Vanspor ise Sakaryaspor'a karşı kendi evinde doksanda bulduğu golle resmen petrol buldu.
Hayat öpücüğü.
Aynen öyle, suni teneffüs oldu, hayat öpücüğü oldu o kritik gol. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Vanspor'da Burhan'ın on birde başlayacağını düşünüyorum artık. Bence artık Oktay Aydın da on bire geri dönecektir ya da dönmeli düşüncesindeyim. Ben Vanspor'un Bursa deplasmanından en azından bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. En kötü ihtimal. Senin yorumun ne olur?
Ya Vanspor'un almış olduğu galibiyet dediğim gibi hayat öpücüğüydü. E, playoff yolunda çok kritik bir galibiyet ve çok kritik de bir maça çıkacaklar şimdi.
Evet.
Eğer bu takım şampiyonluk istiyorsa öncelikle, ardından playoff istiyorsa bu maçta bir puan onları kurtarmaz. Bence kayıp olur. O yüzden Vanspor'un ne yapıp edip bu maçı kazanması gerekiyor. Çünkü Vanspor'un e, bu maçtan sonra ya Bodrum ya Kahramanmaraş maçı olması lazımdı.
Ya üst üste Kahramanmaraş değil.
Bir bakacağım buradan tekrardan. Çünkü ben geçen Akdamar T V'ye bağlandığım zaman da bu fikstürle ilgili bilgi verdim.
Sen bak.
Çünkü zor maçlar geliyor.
Aynen.
Sakarya maçından sonra zaten e, bu maç var. Karacabey maçı, ardından Bodrum, ardından Kırşehir vardı.
Evet.
Yani zaten Kırşehir de çok kritik bir takım. E, tehlikeli bir takım. E, zaten Kırşehir'den sonra yine zorlu maçlar var. Mamak Futbol Kulübü iyi başladı sezona.
Aynen.
Ardından da Hüseyin Kalparlı Pendikspor var. O yüzden Vanspor'un ne yapıp edip bu maçtan bence galibiyetle ayrılması lazım.
O maç
Yani bir puan da bence e, onları kırar, üzer. Ben Vanspor'dan en kötü bir puan bekliyorum. Dediğim gibi Burhan'ın ilk on birde başlaması lazım. E, Karacabey de zaten biliyorsun bu hafta içerisinde yenilgisini aldı.
ilk yenilgisine.
İlk yenilgisini Kırklareli karşısında biliyorsun.
Aynen.
E, onlar da bu maçta bir reaksiyon vermek isteyeceklerdir ama ben Vanspor tarafındayım.
Zorlu ve güzel bir maç olacak. Bakalım neler olacak Bursa'da.
Bakalım.
Ankara'da oynanacak başkentteki maça geçelim. Mamak Futbol Kulübü kendi evinde Eyüpspor'u ağırlayacak. Mamak bana göre şu ana kadar kırmızı grupta kadro ve aynen kadro ve bütçesine göre en iyi başlayan takımların başında geliyor.
Bütçe performans anlamında.
beş maç sekiz puan. Lige çok iyi girdi başkent temsilcisi. Diğer tarafta Eyüpspor ise zaten kurduğu kadro ortada. Çok iddialı bir takım kuruldu Eyüpspor'da ama beş maçta on puan topladılar. İçeride Karacabey'e hiç hesap etmedikleri bir mağlubiyet aldılar.
üç bir.
iki sıfır yenildiler.
iki sıfır mıydı? Ha, iki sıfırdı.
Aynen iki sıfır. Artık Eyüpspor'un bu tür maçlarda bence hataya tahammülü yok. Ben Eyüpspor'un tecrübeli oyuncularıyla üç puana uzanacağını düşünüyorum başkentte. Senin yorumun ne olur?
Ya haftanın en zevkli maçlarından birisi olacak bu maçta. Ee, Eyüpspor son haftada biliyorsun iki bir kazandı. Zor bir maçtı.
Kırşehir'i kendi evinde mağlup etti.
Aynen. Timur'un penaltıdan attığı golle iki bir öne geçip kazandılar.
Aynen.
Şu anda on puanı var. dördüncü sıradalar ve liderin beş puan gerisindeler Turgutluspor'un. Yani Eyüpspor'un da şu kadrosuna göre e, seri galibiyetler alması lazım. Nasıl seri galibiyetler? Şöyle beşte beş, altıda altı, yedide yedi.
Tabii seriye bağlaması lazım direkt.
Aynen. Öyle bir kadrosu da var zaten.
Aynen.
E, diğer takımların göre üstünde bir kadrosu var. Ama Moma Futbol Kulübü de yaban atılacak bir takım değil. Bu takım beş maçta da üç gol yedi de ayrıca sadece. altı gol attılar.
Aynen.
Pozitif futbol oynayan bir takım. Ben çok gollü bir maç bekliyorum. Yani gole doyarız bu maçta. Eyüpspor da defansif anlamda sıkıntı yaşıyor. beş maçta altı gol yedi bu takım. Ee, artık Zafer Turan'ın da şu ideal kombini kurması gerekiyor.
Ya Taşkın'la Mikail bu takımda on birde oynayamaz.
Kesinlikle oynayamaz.
Yasin'le Timur varken.
Yasin'le Timur aynen öyle. Ee, gollü bir maç olur diyorum. Eyüpspor'un da en kötü bir puan alacağını düşünüyorum.
Ben üç puanı alacağını düşünüyorum İstanbul temsilcisinin. Pendik Spor bin dokuz yüz yirmi iki Konya maçına geçelim hemen. Pendik Spor bu maça çok moralli çıkıyor. Hüseyin Kalpar da takımın başında çıkacak, tecrübeli Kurt Hoca. Konya'da moraller bozuk. Hoca ile yollar ayrıldı. Lige çok kötü girdi bin dokuz yüz yirmi iki Konya. Pendik Spor'da Kastamonu deplasmanında çok net bir galibiyet aldı. Ben bu maçta Pendik'ten çok net bir galibiyet bekliyorum. Senin yorumun ne olur?
Magnifico'lar stada kavuşuyorlar.
Aynen.
Ee, biliyorsun Pendikspor'un taraftar grubu bu maça ilgi gösterecektir. yüzde on olmasına rağmen ayrılan bölümü dolduracaktır. Pendikspor kazandı. Biliyorsun dört bir mağlup ettiler Kastamonuspor'u.
Kastamonu'da.
Bizim beklediğimiz bir sonuçtu. Hüseyin Kalpar'la olan imza, birliktelik hayırlı olsun diliyoruz tekrardan Pendikspor Kulübü için.
Bence çok doğru bir tercih oldu.
Kesinlikle çok doğru bir karar oldu. Ben bu maçta Pendikspor'dan galibiyet bekliyorum. Konyaspor'un bu sezon işi gerçekten çok zor. Geçen sezondan çok farklı bir takım var.
Evet.
Bence Pendikspor'da da yavaş yavaş seri galibiyetler başlayacak gibi duruyor. Bakalım nasıl olacak.
Ben de o düşüncedeyim. Sakaryaspor Pazarspor maçına geçelim hemen. Sakaryaspor çok iyi bir kadro kurdu ama ilk beş haftada sadece altı puan toplayabildi ve rakip Pazarspor'da ilk üç haftada resmen sahada yoktu. Cafer Aydın geldikten sonra Pazarspor'u resmen şaha kaldırdı.
Aynen.
Oyuncuları artık bilmiyorum kırbaçladı mı, ne yaptı hoca? Çünkü baktığımda ilk üç hafta sahada ruh gibi gezinen takım son iki haftada resmen oyunculara bir sihirli el mi değmiş artık, bir şey mi yapılmış? Resmen çok saldırgan, mücadeleci bir Pazarspor izledik son iki maçta.
Aynen. Bir de golcü bir Pazarspor var. altı gol var iki maç.
Aynen öyle.
Şey, evet altı gol var.
Son iki maç altı gol.
Aynen.
Maç başı üç gol yaptılar son iki maçta. Bu maç İsmail Ertekin'in zaten son şansı. Bu çok net bir şekilde ortada.
Sence Vanspor maçında son şansı değil miydi? Yani o yenilgiden sonra göndermesi gerekmiyor muydu?
Ya o maçta ilginç tercihler yaptı zaten hoca ama bu maçta da onları yaparsa yüzde yüz gidecek. Bu çok net belli.
Hı hı.
Ben Sakaryaspor'un önemli oyuncularıyla hani bu maçta fark yaratıp bu maçı kazanacaklarını ve İsmail Ertekin'in biraz kredi kazanacağını düşünüyorum kendi adıma bu maçta.
Bence çok gereksiz bir kredi.
Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Zaten Sakaryaspor bu maçta Pazarspor'u da yenemezse Çok büyük bir kayıp olur. İlk beş hafta dokuz puan kaybeden bir Sakaryaspor var ki Sakaryaspor çok iyi bir kadro kurdu. Yani bana göre son yıllardaki en iyi Sakaryaspor kadrosu.
Aynen bu maçta zaten
Bu açık ve net.
tabii son on yıla damga vurur bu kadro belki de.
Sakaryaspor'un kurduğu kadrolar içinde kesinlikle katılıyorum sana.
Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Görüşün ne?
Ya kağıt üstüne baktığın zaman da Sakaryaspor ön planda. Şimdi Pazarspor son iki maçtır kazandı. Bana göre daha da moralli ve daha da iyi futbolla geliyorlar Sakaryaspor'un karşısına.
Tabii.
Sakaryaspor'da şu an tek nokta var eksik olan. Ya İsmail Ertekin nasıl bir kadro çıkartacak? İsmail Ertekin bu takımın hocası olamaz. Hedefi oynayan takımların hocası olamaz. Bunu geldiği zaman da söyledik. Sezon başında da söyledik. Ben gollü bir maç bekliyorum. Ya Sakaryaspor kazanır diyorum ama bekliyorum evet.
Pazarspor'dan gol bekliyorsun o zaman.
E, Sakaryaspor'un kazanır diyorum ama Sakaryaspor'a güvenmiyorum. Neden güvenmiyorum? İsmail Ertekin'den dolayı güvenmiyorum. Sakaryaspor maçı ne kadar kazanırsa kazansın İsmail Ertekin'in bu maçtan kredi kazanmaması lazım. İsmail Ertekin'in gönderilmesi lazım. Zaten gönderilecek, bak yine söylüyorum. İsmail Ertekin gidecek ama takımda kaldığı sürece Sakaryaspor zararı çıkacak bundan.
Bakalım neler olacak. İkimiz de Sakarya tarafındayız bu maçta.
Hı hı.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Kağıt üstünde bana göre kırmızı grupta haftanın en zorlu maçı. Ligin iki yeni ekibi ve ligin ilk iki sırada bulunan iki ekibi Antalya'da Mardan Stadyumunda karşı karşıya gelecekler. Serik Belediyespor kendi evinde Turgutlu Spor'u ağırlayacak. Turgutlu lige bomba gibi başladı ligin yeni ekibi olarak. beş maç beş galibiyet. Bir gol yediler sadece. Çok sağlam bir savunmaları var.
Aynen.
Serik Belediye de sadece iki gol yedi. beş maç on bir puan, üç galibiyet, iki beraberlik. Nasıl bir maç bekliyorsun? Psikolojik olarak çok kritik bir maç olarak görüyorum bu maçı.
Kesinlikle.
Turgutlu altıda altı yaparsa eğer inanılmaz bir gaz, moral olacak.
Hı hı.
Serik kazanırsa eğer Serik Belediye için de muhteşem bir moral motivasyon olacak. Çok kritik bir maç bence. Ben Serik Belediye'nin en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Senin yorumun ne olur? Turgutlu'nun ilk puan kaybını yaşayacağını düşünüyorum ama Turgutlu bu maçı kazanırsa inanılmaz bir ivmelenme olacak. Neler söylersin?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer Turgutluspor bu deplasmandan bir puan alırsa maden çıkarmış olur.
O da iyi, aynen.
Aynen. O yüzden kesinlikle kaybederse de aslında kayıp değil.
Kazanırsa zaten kaymaklı ekmek kadayıfı olur.
Neden kayıp değil? Sonuçta bu takım lige iyi bir giriş yaptı ve bir yerde takılacak.
Tabii.
O yüzden hani bir de e, rakibi olan bir takım, iyi bir takım ona kaybetmiş olacak kaybederse. Çok güzel bir maç olacak. Bana göre kırmızı grupta bu hafta e, şöyle söyleyeceğim sana.
Bence de.
Karacabey Belediyespor, Vanspor maçıyla beraber en zevkli ve en önemli maçlardan birisi olacak.
Kağıt üstünde öyle aynen.
Evet, Serik Belediyespor lige hücum anlamında iyi başladı. Takım dokuz gol attı ve sadece iki gol yediler. Turgutlu da bir gol yedi, altı gol attı. Onlar da yine maç başına bir gol atıyorlar. Ee, ama son Bayburt maçı benim gözümde bir soru işareti bıraktı.
Soru işareti mi?
Çok zorlandılar. Zor gol attılar ki zaten zor gol buluyorlar biraz üretmede.
Evet.
Bir de rakip penaltı kaçırdı dakika altmışta. Eğer o golü yeselerdi hiç gol bile atamayabilirlerdi bence.
İlk puan kaybını yaşayabilirlerdi.
Evet, e, o yüzden Turgutluspor'un bu maçta işi zor olacak. Ben Serik Belediyespor'un bu karşılaşmadan en kötü bir puanla Sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Sefa Narin bu maçta daha da kendini göstermek isteyecektir. Çünkü çok e, önemli bir maç.
Önemli bir maç.
Ben ayrıca Serik Belediyespor'un da yüzde altmış yüzde kırk önde olduğunu düşünüyorum galibiyette.
İki takımda da kritik oyuncular var. Serik'te Sefa Narin, Cenk Kaplan, işte Murat Gürbüzerol, Sinan Özkan.
Evet.
E, Turgutlu cephesinde de Süleyman Özdamar, baktığında Muhammed Haşim Çoban, Mithat Yaşar, Talha Yazgan ön plana çıkan oyuncular.
Muhammed Haşim Çoban da biliyorsun e, Bayburt maçından önce deplasmanda kazanılan bir sıfırlık maç vardı. Gol atan oyuncuydu.
Elazığ maçı.
Elazığ maçı.
İlk yarıda attı golü.
Muhammed Haşim Çoban zaten Hekimoğlu Trabzon'da önemli bir oyuncuydu ama hoca onu da mundara etti biliyorsun.
Aynen. Kastamonu da çok iyiydi Muhammed Haşim Çoban.
Evet. Yani Haşim Çoban Turgutlu'nun bu sezon en değerli oyuncularından birisi ve en önemli oyuncularından birisi olacak.
Kastamonu'yu sırtlıyordu o oynadığı dönemlerde. Kesinlikle. Turgutlu'da Koray Kılınç'ta bir sıkıntı var. Yüksek ihtimal oynamayacak. Onu da söyleyelim.
Bakalım.
Sakatlığı devam ediyor Koray'ın.
O da salı gününe kadar belli olur bence. Maç çarşamba günü çünkü.
Aynen öyle. Şu
Ben Serik Belediyespor'un en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. yüzde altmışa yüzde kırk da bana göre galibiyete yakın olan taraf.
bakalım neler olacak. Son olarak da Sivas Belediyespor Kardemir Karabükspor maçını konuşacağız.
Çok konuşulacak bir maç yok. Ben direkt söylüyorum. Sivas Belediyespor maçı kazanır.
İlk galibiyetini alır.
Karabükspor bu sezon kümeye düşecek. Eksi üç puan geldiği zaman da bu takım puanı eksi üç olacak.
Aynen öyle. Aynen. Sivas zaten bu maçı da alamazsa bu haftadan küme düşer ya.
Aynen.
Sivas ne yapar ne eder maçı alır ve ilk galibiyetini alır. Ben de seninle aynı düşüncedeyim. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Tüm maçların öncesini değerlendirdik. Kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarların mesajın var mı?
Öncelikle izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, videomuza öncelikle abone değilseniz abone olmanızı kanalımıza, ardından videomuza beğeni ve yorum bekliyoruz. Katıl butonumuza destek olmanızı bekliyoruz. Ardından sosyal medya hesaplarımızı öncelikle Instagram, ardından Facebook ve Twitter'dan da e, bizleri takip ederek yapmış olduğumuz duyurulardan e, anında haberdar olabilirsiniz. Ben bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız ve Covid'siz bir hafta olur ve maçlar tamamlanır.
İnşallah. İnşallah. Hakem hatasız.
Aynen. İzleyen herkese de tekrardan çok teşekkür ediyorum ve iyi seyirler diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta altıncı haftada oynanacak maçların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.